Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli takipçilerim. 31 Aralık 2024'e kadar geçerli Şok Market indirimlerine birlikte bakalım. Bu hafta başlamıştı bunlar. Mutfak ürünleri ve yılbaşı süsleri ve farklı böyle ev gereçleri var. Hep birlikte bakacağız. Heybeli çay bardağı altılı 99,95. Hayvan şekilli kupalar, birbirinden güzel şirin kupalar 199 lira. Dik kenarlı sunum tabağı 22 santim çapında 49,95. Şok Market kampanyalarında 12 parça çay seti, 6 tane bardak, 6 tane de dama desenli tabağı var. Bence güzel duruyor. Hoş bir duruşu var. 599 lira. Peçetelik, hasır örgü gibi 169 TL. Dubai çikolatası kalıbı 59,95. Evet, son ayların çılgınlığı mı desek artık ne desek doğru bilemiyoruz. Borosilikat cam mısır patlatma kabı 199 lira. Paşabahçe borcam Eko su bardağı altılı 119 lira. Bu hafta şok marketlerde Paşabahçe ikonik bardak üçlü 99,95. Paşabahçe Bake&Keep dikdörtgen tepsi borcam 38,50, 3850 cc, fiyatı 249 TL. Tabii keşke hacmi de fiyatı da hacmi kadar olsa maalesef. Paşabahçe borcam yuvarlak tencere 1450 cc 129 lira. Paşabahçe borcam bölmeli saklama kabı 69,95. Bake&Keep borcam kare tepsi 1950 cc hacimli 149 lira. Videomuzu lütfen beğenin destek olmak için. Eş dost sevdiklerinizle WhatsApp'tan, Instagram'dan, Facebook'tan paylaşmayı unutmayın. Abone değilseniz hala mutlaka abone olun. Bildirim ziline tıklayıp tümünü de açın. Borcam fırın tepsisi 3200 cc 249 lira. Paşabahçe borcam kase 1900 cc 99,95. Dikdörtgen baton fanus 20'ye 40 santim ebatlarında 499 lira. Yuvarlak katlı kurabiyelik üstü 21, alt tarafı 26 santim çapında 499 lira. Yuvarlak kek fanusu 32 santim çapında 499 lira. Keçe supla yeşil ya da kırmızı 49,95 demiştim. Böyle yılbaşı temalı ürünler var işte, klasik böyle süslü, kar tanesi desenli, motifli şeyler. Dik kenarlı sunum tabağı 27 santim çapında, bunun daha küçük boyutlusu vardı, onu göstermiştik. 69,95. Dik kenarlı sunum tabağının bir de 16 santimlik olanı var, 29,95.
İkili kurulama bezi 30'a 50 santim 69,95. Metal desenli tepsi 35 santim çapında 69,95. Metal mısır kovası 130'a 160-130 mililitre ölçülerinde 69,95, büyük bir kova gibi duruyor. Üçlü adam kurabiye kalıbı 79,95, böyle yılbaşında hani zencefilli kurabiyeler oluyor adam şeklinde. Peluş çorap 34,95. Termoform kadın termal çoraplar 36-40 numara aralığında 99,95. Termoform çocuklar için termal çoraplar var. 3-5 yaş ya da 5-7 yaş arası 79,95. Kadınlar için peluş terlik aksesuarlı 37-40 numara aralığında 199 lira. Pomponlu ev babeti 36-38 ya da 38-40 numara aralıklarında 89,95. Alt tabanı kaydırmaz böyle. Bu hafta şok mağazalarında 31 Aralık'a kadar geçerli indirimlerde iç çamaşırları da var. Kadın slip ikili 59,95. Kadın ribanalı bato slip ikili, bu da 79,95. Dantelli bralet 99,95. Erkek boxer 59,95. Petrix'ten alev efektli askılı fener pilli çalışıyormuş değerli dostlar. Pilleri de dahildir. 99,95. Şok Market aktüel ürünleri resmi katalog kampanyalarında Forever LED'li seramik ev piller de dahil 13 santim yüksekliğinde. Böyle hani çok aşırı kocaman bir şey beklemeyin. 219 lira. Obje Evi markasından metal dekoratif mum feneri 99,95. Şamdan mum konik ikili 49,95. Forever ağaç led mum 229 lira. Kapsül mum dörtlü çilek vanilya kokulu 69,95. Bardak mum çilek vanilya kokulu 59,95. Obje Evi gaz lambası 299 lira. Petrix kedi köpek figürlü ay gece lambası 249 lira. Petrix'ten hareketli alev efektli gaz lambası 109 TL, piller de dahil buna. Böyle değişik dekoratif ürünler de var hakikaten. Çatı ya da silindir şeklinde kumbaralar var 32,95. Kar küresi 12 santim büyüklüğünde 249 lira. Lisanslı puzzle farklı farklı böyle temalarda 49,95. 1000 parça puzzle kış temalı 79,95.
Okey takımı melamin okey taşı 449 lira. Tavla var arkadaşlar. Bu da yine 349 TL. Orbus Peri LED ışık 10 metre uzunluğunda ışıltılı kablo böyle LED USB'den çalışıyor 89.95. Orbus Yıldız LED ışık 119 lira. Orbus Fener LED ışık 79.95. Forever ışıklı metal kardan adam 40 tane LED var, 40 santim büyüklüğünde 349 lira. Forever cam şişe ışık zinciri, çok değişik dekoratif ürünler var demiştim size. Bu da 129 lira. Forever metal top ışık zinciri 165 santim çapında, 165 santim uzunluğunda kablolar 149 lira. Forever ışık zinciri 150 tane led 230 santim uzunluğunda 169 lira. Forever ışık zinciri 20 led 99.95. Katyon set şapka, düdük ve maske 14.95. Konfeti 49.95. Kar spreyi 150 mililitrelik kutusu 49.95. Gözlük çeşitleri 49.95. Ücretsiz kargo ile eve teslim edilen ürünlere bakalım. Bunlar için kasaya başvuruyorsunuz, adres veriyorsunuz, ödemeyi yaptıktan sonra kapınıza ücretsiz kargo ile teslim ediyorlar. Mesela Simfer çift kapılı buzdolabı 204 litre iç hacmiyle 10.000 lira. Samsung'dan 11 kiloluk çamaşır makinesi 26.000 TL. Hiking Bluetooth hoparlör 2500 lira. Bu da arkadaşlar Dyson V15S Submarine şarjlı dikey süpürge 30.000 TL. Hiking robot süpürge siyah HPL 12 kodlu 8.000 TL. Philips'in HD5120 kodlu Eco Conscious Edition filtre kahve makinesi 2500 lira. Değerli dostlar, bu HD ile o 5120 falan var ya, onlar ürünün kodu. Detaylı özelliklerini, araştırmasını, fiyat analizlerini yapabilirsiniz. Evet, Simfer buzdolabını söylemiştik. Reeder Kiddo yeni mavi akıllı çocuk saati mavi ya da pembe 1800 TL. Mibro T1 akıllı saat 1000 TL. Simfer 127 ekran 50 inçlik Ultra HD Smart televizyon 13.000 lira. Xtec 5000 mAh'lik taşınabilir şarj aleti 1100 lira. Xtec 30.000 mAh'lik Powerbank 1300 lira. Xtec XE24 Bluetooth kulak içi kulaklık. Bu da değerli takipçilerim 1300 TL. Videoyu izlediğiniz için, beğendiğiniz için, yorum yazdığınız, abone olduğunuz, bildirim ziline tıklayıp tümünü açtığınız için çok çok teşekkürler. Sağ olun, desteklerinizi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.